Merhabalar, ismim Ebubekir Kulekaya. Eski milli bisiklet sporcusuyum. elli defa milli oldum. Kendim on dört sene profesyonel bisiklet sporculuğu yaptım. Ve Fethiye'de on senedir bisiklet antrenörlüğü yapıyorum. elli, yaşım elli üç e, ve aklım erdiğiyle yürümeye başladığımdan beri bisiklet kullanıyorum ve ilk defa böyle bir şey yaşadım. Ve bu kazanın içerisinde ben de vardım. Ben küçük sıyrıklarla atlattım. Maalesef bir arkadaşımızı toprağa verdik, sonsuzluğa uğurladık. Bir arkadaşımız hala yoğun bakımda ve bir arkadaşımız yine çok şükür e, o daha öyle az hafif atlattı. Bizim isteğimiz bu canlar, bu bisikletçilerin bir daha canı yanmasın. Trafik canavarlarına dur denilsin. Kanunlar ona göre yapılsın, cezalar ona göre verilsin. Ve buradan isteğim yetkililerin, özellikle Spor Bakanlığı'nın, Bisiklet Federasyonu'nun bu konuya daha duyarlı olarak bakmasını istiyorum. Benim tek isteğim bu. Her şeye kamu spotu yapıyoruz ama nedense bisiklet kazalarına bir kamu spotu yapılmıyor. İnsanlar bilinçlendirilmiyor. Sanatçıların, e, oyuncuların ya da böyle sosyal aktivitede e, fenomenlerin bunlara da el atmasını istiyorum. Her şey konuşuluyor, her şey yayınlanıyor ama maalesef bu can, insan canı her şeyden daha önemlidir. Ve ben bunların herkesin dile getirmesini istiyorum. Ve şu var, yediden yetmişe herkesin kullandığı bir spor. Herkesin çocuğunun, torununun, kızının, evladının bisikleti var. Araba kullananların bisikleti var. Yeri geldi mi kendileri de bisiklet sürüyorlar. Bugün onların imkanı var, arabası var. Benim imkanım yok. Ben işe bisikletle gidip geliyorum. Yani herkesi bu şekilde empati yaparak bakmalarını istiyorum. Tek şeyimiz bu. Önemli olan birbirimize olan saygımız ve birbirine olan güvenimiz. O bize, biz onlara karşılıklı olarak saygı duymamız gerekiyor. Haliyle e, böyle pisi pisine canların yanmaması gerekiyor. Tabii ki ölüm Allah'ın emri, ona yapacak bir şeyimiz yok. Maalesef.
Yasalar bununla ilgili neler söylüyor? Yani bisiklet
Ya yasalar, yasalarımız var. Tabii ki caydırıcı yasalarımız var ama uygulamada biz sıkıntı yaşıyoruz. Benim fikrim. Yani bir şey olarak. İlk defa dediğim gibi elli senelik hayatımda e, ömrüm yollarda geçti. İlk defa böyle bir e, trafik şeyine, kazasına denk geldim. Ama onun haricinde ne diyebilirim? Bugün benim canım yanmadı, beni ilgilendirmez diyemiyorum. Bana da olabilir, sana da olabilir, senin çocuğuna da, herkesin, yani bu yukarıdan aşağıya herkesin çocuğuna, kızına, oğluna, torununa, herkesin her şey, başına her şey gelebilir. O yüzden empati kurarak ve saygılı olarak yapmamız gerekiyor. Ve ben istediğim yetkililerin bu konuda daha çok duyarlı ve daha çok insanları bilinçlendirmesi gerekiyor.